Değerli arkadaşlarım, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.